Allah'ın razı olacağı şekilde bir yaşantı sahibi olur isek Allah-u Zülcelal hiç kimsenin aracılığı olmadan bizatihi kendisi bizim yardımımıza gelecektir. Ve biz bunu Hazreti İbrahim ala nebine ve aleyhisselamın mancık ile atılmış olduğu ateş hadisesinden biliyoruz. Hazreti İbrahim'in ellerini ve ayaklarını bağlıyorlar. Onu ateşe atacaklar. Melekler bu durumu izliyor ve bir şeyler yapmak istiyorlar. Bunların içerisinde Hazreti Cibril Efendimiz Allah'ın huzuruna vuruyor. Ya Rabbi, Hazreti İbrahim senin yolunda olduğu için ateşe atılacak. Ona yardım etmeme izin vermez misin? Allah Zülcelal, ya Cibril git İbrahim'e söyle ale nebine ve aleyhisselam, eğer ki Hazreti İbrahim senden yardım ister ise ona yardım et. Hazreti Cibril Efendimiz Hazreti İbrahim'in yanında kendisine yardım teklifinde bulunuyor. Hazreti İbrahim kabul etmiyor. E diyor ki o zaman senin yardıma muhtaç olduğunu Allah'a bildireyim, senin adına Allah'tan yardım isteyeyim. Hazreti İbrahim buna da hayır diyor. Peki neden diye soruyor. Hazreti İbrahim ilmuhu bihali yekfini an suali. Allah'ın benim halimi bilmesi, durumumu bilmesi ki onun için ben şu an ateşe atılacağım, onun bu halimi bilmesi ondan bir şey istemeye beni gerek bırakmıyor. Ve Hazreti İbrahim daha havada iken Allah-u Zülcelal ateşi ateşe emrediyor. Bizatihi Allah yardım ediyor. Hiçbir melek olmadan Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, Hazreti İbrahim'e serinlik ve esenlik ol buyuruyor. İşte bu mücadelesinde Allah'ı bulma uğrunda vermiş olduğu mücadelelerde ne kadar zahmet ve eziyet gördüyse de Allah-u Zülcelal Hazreti İbrahim'i o zor anında bırakmamış, zor, zor anında kendisine yardım etmiş ve kendisini Allah-u Zülcelal katından bir yardım ile ödüllendirmiştir. O yüzden büyüklerimiz bu hadiseye istinaden güzel bir söz söylemişlerdir ki tevekkül edenin ödülü Allah'tır Celle Celaluhu. Bir kimse hakkı ile Allah'a tevekkül edebilir ise onun ödülü bizzat Allah'tır.